Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün yine kümesimizdeyiz. Aynı yavru kadromuzu uçurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle şöyle belirteyim. Çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kendi kuşlarımın arasında bir çift tutmuş soy oyun kuşu çekilişte olacak. Bu videoda bu önümüzdeki hafta sonu çekiliş video gelsin mi? Lütfen belirtin arkadaşlar. Ona göre bu önümüzdeki hafta sonu çekiliş videosu yayında olacak ya da olmayacak. Bilginiz olsun. Çekiliş hakkında bütün detaylar çekiliş videosunda mevcut olacak zaten. Kurallar vesaire. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu videoda yorumlarda lütfen belirtin. Çekiliş videosu gelsin ya da gelmesin diye. Şimdi bu dört kuşumuz biliyorsunuz. Daha önce 6 idi. Yanar döneri ve yeni yakaladığımız bozu eledik. Yeni yakaladığımız boz tüyde, yanar döner ise yumurtalı arkadaşlar. Şu an onun erkeği ensede yumurtaya kovalıyor. O yüzden kuşu zorlamak istemiyorum arkadaşlar. Uçtuksa zaten yumurta doğma süreci uzamış olur. Yoksa şu an uçmasaydı çoktan doğmuştu o kuş. Öbür boz da zaten sık tüye girmiş arkadaşlar. Kanat altlarında falan filiz tüyler var. Kafası da yavaş yavaş giriyor. O yüzden kadroyu bu dört kuşa indirdik. Son videomuzda bunlara dahil ettiğimiz topraklar var arkadaşlar. Bilmiyorum, bildiğiniz gibi ufaklar. Onlar da o ilk tüyünü değişimini yapıyor şu an. Bakalım duruma göre belki bu videoda tekrar onları atarım. Evet, kuşlarımız da ürküp kalktı bu arada. Görüyorsunuz. Yani bu kadroda şu an şu limonumuz tam olarak taklayı dönüyor durumda. Ama diğerleri henüz git gelde. Bazen dönüyorlar, bazen bel kırıyorlar. Bakın limon rahat bir şekilde dönüyor artık. Bakın orada bir tane döner gibi oldu ama dediğim gibi tam dönemiyorlar daha. Bakın. Bakın o da döndü. Büyük ihtimalle tepeli bozo. Hafta sonuna kadar hepsi taklayı dönmüş olur. Limon da artık giderek dönmeye falan başlar herhalde kanat çırpmadan.
Bakalım hava şartları çok elverişli değil arkadaşlar. Artık yaz sezonunu kapattık zaten. Günler bayağı bir kısaldı. 5.30-6'da hava kararmış oluyor. Daha bunların bir sık dönemi var. İnşallah onu kazasız belasız atlatabiliriz. Ya bu hava şartlarında çok zor ama bakalım arkadaşlar nasıl yapacağız. Kuşlarımızın durumu budur arkadaşlar. Bakın limon yavaştan baş kaldırmaya başlıyor. O limon bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Zaten bu kadroda en erken alçalan falan o. Çabuk yorulan o. Sebebini de söyleyeyim. Kuş hala tüyde arkadaşlar. Yani biliyorsunuz tüyde olduğunu bile bile uçuruyoruz. Yapacak bir şey yok çünkü artık zaman kalmadı. Ya yerde kalacak. Hani yerde kalması da sıkıntı kuş açısından. Yazık çünkü kuşa. Kilo alacak, edecek vesaire kalacak öyle yerde. Onun erken alçalıp yorulma nedeni de o. Yani şartlarınız elverişliyse tam tüyden çıkmamış kuşlarınızı uçurmamaya çalışın. Dediğim gibi ben şartlardan dolayı mecburen uçuruyorum. Bir de ben kuşlarımı az çok biliyorum. Dış etkenler çok etkilemiyor. Bakın baş kaldırıyor limon artık, gördünüz. Dış etkenler çok etkilemiyor. Kuş indiği zaman bakın boynunu falan gösteririm size. Ona rağmen ne olursa olsun nasıl uçuyor. Tek sıkıntısı var, erken yoruluyor arkadaşlar. Çünkü kanat aralıkları falan boşluk daha. Tam doldurmamış kanatlarını. Havada belli zaten. Bakın görüyorsunuz kuş. Kuyrukları da eksik henüz. Bakın o boz da çevirdi taklayı. 2-3 güne bu bel kırma olayından eser kalmayacak gibi. Hemen hemen hepsi dönmeye başlıyor birkaç gün artık. Tamamen rahat bir şekilde dönerler diye düşünüyorum. Evet, bayağı bir uzaklaştılar. Şöyle göstereyim.
Bakın şu ufak toprakları şu an bunlarla kaldırabilirim aslında. Yani kuşlar bayağı bir potansiyelli kuşlar ama şöyle diyeyim sizlere. Örnek veriyorum, uzaklaştılar gittiler. Daha önce beyaz yavrumuz o şekilde kayboldu. Bu kuşlar uzaklaştı mesela. Bu kuşlar artık yani yetişkin kuşlar. Bunlar örnek veriyorum uzaklaştı gittiler o tarafa falan. Orada pırıltı gördüğü zaman, yabancı kuş gördüğü zaman hani umursamıyor ama ufak kuşlar, daha yetişkin haline gelmemiş kuşlar, yani evine, yuvasına, bilmem neye bakmıyor arkadaşlar. Pırıltı gördüğü zaman atabiliyor kendini. Öyle bir risk olduğu için henüz çok ufaklar. Bunlarla birlikte kaldırmıyorum arkadaşlar. Bakın toprağa bak, şeye bakın, limona, gördünüz mü? Baş kaldırıyor artık. Çabuk sökülüyor. Bakalım inşallah çok erken sıka girmez. Erken sökülen kuş her zaman, erken sıka giren kuş her zaman sıkıntı yaratıyor. Çok şey oluyor arkadaşlar. Çok sık oluyor. Yeterince nefesli, kanatları güçlü olmadığı için de genellikle çözülmesi çok zor oluyor. İnşallah erken sıka girmez arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunlar birkaç dakika daha uçsun. Bakıyorum etrafta sakin duruyor. Biz o toprakları da atalım arkadaşlar. Onlar da yavaştan nefeslensin. Onlar da hafif tüyde de. Limon ikili üçlü dönüyor artık. Onlar da hafif tüyde de arkadaşlar. Onlar kanat altlarında falan problem yok. Sadece göğüs tüyleri, kafa tüyleri vesaire. Bunlar alçaldı aslında. Şu an tam onları atmaya müsait de. Başaramayabilirim. Elimde kamera olduğu için telefon. İkisini aynı anda çıkaramadığım için birini saldığım an bu kuşlar onu görüp, pırıltıyı görüp gelip inebilir.
Tekrardan yükseldiler arkadaşlar. Burada bir kuş uçuyor. Şimdi örnek veriyorum, bu kuşların içinde o topraklar, küçük yavrular o tarafa gittiler mi? Orada bir tane iki tane uçan kuşa takılıp orada pırıltı görünce inme ihtimalleri var. Çünkü daha bilinçli kuş değiller arkadaşlar. Hani uçuruyorum ama biliyorum bilinçli kuş olmadıklarını. Yani bunun damarla, kanla vesaire alakası yok. Bakın bir tane yanlarına kuş geldi mesela. Bunun damarla kanla alakası yok. Hani tam yetişkin haline gelmemiş kuş. Genelde şey derler mesela, yavru kuş salak olur derler her zaman. Öyle demelerinin sebebi de o. Yetişkin haline gelmemiş kuş. Kuş gördüğü yere takılır. Kuşların peşine takılır arkadaşlar. Bakın şu tepeli boz, dediğim gibi taklayı dönen tepeli boz. Şu son kıran da şey, şu noktasız olan var ya, düz. Limonun eşi aslında o. Bakın limona bak. Bakın dönecek, baş kaldıracak. Gördünüz mü? Baş kaldırıyor artık. Bakın. Bakın. Alçal da dediğim gibi erken yolluyor arkadaşlar bu. Şimdi şöyle yapalım. Şu toprakları çıkaralım arkadaşlar. Bir tane düz geldi yine. Bakın limon baş kaldırıyor. Şu toprakları çıkaralım arkadaşlar. Şansımızı deneyelim. İnşallah uçurabiliriz. Bakın şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Gayet ufak bir kuş. Bir de kafa tüyünde. Şöyle birini yakaladık. Şimdi bakın görüyor musunuz? Kuşlarıma el değmediği için içeride zor yapıyorum. Bakın dikiliyor da. Dikçi kuş yani. Daha. Evet, kuşlar onu gördü. Bakın limonu görüyorsunuz. Bunları kaldırmam lazım hemen. Bakın gördünüz. Bunları da rahat bir şekilde kaldırıyorum. Kesinlikle bir konma monma durumu olmuyor. Bakın bir tanesi biraz alçakta kaldı.
Bakın şu uçma şekline bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Kanatlar kapalı, hızlı. Ben bu şekilde uçan kuşlardan çok beklenti halindeyim. Bakalım ne olacak. Bu arada kuşlarımızın içinde bir yabancı kuş var. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu daha cikcik kuş. Bel kırıyor. Görüyor musunuz? Cikcik kuşlara bakın nasıl bel kırıyorlar. Ya dediğim gibi bu kuşlardan benim beklentim çok büyük. Beklentimin de boşa çıkacağını sanmıyorum arkadaşlar. Aralarında bakın bir tane kuyruksuz var duman. Şöyle yapalım. İndirelim arkadaşlar o kuşu. Bu sefer indirelim. Zaten topraklarımızı da zorlamayalım hiç. Hemen kuş alalım buradan. Şöyle şu erkek bozu aldık mı? Heh. Bu iyi pırıltı yapar onlara. Bak. Geldiler. Bakın o kuyruksuz da burada. Sökük kuş arkadaşlar. Seferli kuş. İnemedi. İndirelim hemen onu. Bakın indi arkadaşlar. Bu kuş oyunlu bu arada. Bu kuş oyununu görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir duman. Koyu bir duman arkadaşlar. Şimdi oraya konması sıkıntı. Niye sıkıntı? Yem orada. Yemi de alamıyorum. Şöyle yapalım. İnecek arkadaşlar o kuş. Şöyle yapalım. Kuşlar böyle. Birkaç tane daha kuş çıkaralım. Atladı atlayacak. Gidebilir. Şu an kuşu bayağı bir zorluyorum. Kuş gitsem mi kalsam mı diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar şu beyazı da atalım.
Bakın arkadaşlar kuş seferli. Kuş seferli basamadı. Eğer dönerse nereye gittiğini göremedim. Bakın orada uzakta. Bakın. Geldi. Bakın gördünüz nereye attı. Oraya attı arkadaşlar. Bakalım. Video bayağı bir uzun oldu. Ben gelirse tekrardan videoyu başlatırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaçağımız indi. Bakın şöyle bir duman. Kuş bayağı bir aç. Bunu bugün dışarıda yakalayacağım. Şöyle yapalım. Bakın kuş aç ama ürkek de bir kuş. Bakalım bir yeme gömülsün. Hedefe daha aşina olamadı. Şöyle yapalım. <clears throat> Oyunlu bir kuş arkadaşlar. Sanki sıktan yeni çıkmış. Kuyruğunu falan çekmişler. Sıktan yeni çıkmış büyük ihtimalle. Çık hedefe. İyi bu geldi. Bakın arkadaşlar taklasını da gördüm bu arada. Allah'tan kalkmadı. Erken davrandım biraz aslında. Biraz daha yem yeseydi rahat bir şekilde alabilirdim. Çık hedefe, çıksana. Durumun farkında. Hızlı davranmam lazım. Bakın bana bakıyor. Durumun farkında arkadaşlar. <laughs> Yem bitti arkadaşlar. Biraz daha yem atmam lazım. Kuş bayağı bir aç. <clears throat> Biraz uyanık bir kuş. Uçkun da bir kuş arkadaşlar, belli. Tam hamle yapıyordum. Bizim kuş kalktı. O da kalktı. Çık hadi, çık. Bu sefer bizim kuşlar müsaade etmiyor. Bizim kuşlar normalde yeme gelir. Bizim kuşlar da çok aç olmadığı için bizim kuşlar müsaade etmiyor. Bakın dolaştırıyor beni. Bir de kuş benim farkımda. Sürekli gözü bende. Evet arkadaşlar bak. Kuşu hiç içeri almadan dışarıda yakaladık. Şöyle de göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, kaçağımız bu şekilde. Oyunludur arkadaşlar. Videomuz da bayağı bir uzun oldu. Bakalım bu kuşu da kanalımızda bir abonemize hediye ederiz büyük ihtimalle. Bugünlük videomuz da bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.